Haberler nokta com Spor'a hoş geldiniz değerli izleyenler, takipçiler. Ben Dilşat Özcan. Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında oynanan Beşiktaş ve Fenerbahçe karşılaşmalarını değerlendirmek üzere spor yazarı Alper Kınar bizlerle birlikte. Alper Bey, yeniden yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri sormalı.
Biz de iyiyiz. Çok sağ olun. Yine e, Süper Lig'i konuşacağımız e, bir program olacak. E, Trendyol Süper Lig'de e, Fenerbahçe Gençler Birliği ile deplasmanda karşı karşıya geldi ve ardından üç bir galip ayrıldı deplasmandan. Şimdi Mourinho e, birkaç gün önce biliyorsunuz ki Mourinho ile yollar ayrıldı ve ardından bir galibiyet geldi. Neler söylersiniz, ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Şimdi Fenerbahçe zaten e, ligde geçtiğimiz sene, e, seneki kaybını telafi etme senesi olarak gördüğü bir seneye bakıyor. E, Ali Koç, e, Mourinho arasındaki gerilimler, işte Hamdi Akın'dı, Mourinho'ydu. Bu gerilimler takımın üstüne geçtiğimiz günlerde biraz olsun negatif etki yarattı tabii. Fakat dünkü karşılaşma çok hafif bir karşılaşmaydı, rahat bir karşılaşmaydı.
Hı hı.
Fenerbahçe kamuoyunun da beklenmedi, beklemediği şekilde rahat bir maç oldu. Gençler Birliği hakikaten daha şu anda bu ligin takımı olmadığını da gözler önüne serdi.
Hı hı.
Fenerbahçe normal kurgusunun dışında bir oyun planıyla sahaya çıktı. Daha rahat bir organize e, takım gördük saha içerisinde.
Hı hı.
İşte geçen haftadan Oosterwolde'ler, Szymański'ler, e, Fred'ler e, saha içerisinde farklı kombinasyonlarda kullanıldı. Kim oyuncu sağ kenarında kulübede bekletildi. E, üçlü kombinasyondan dörtlüye geçilerek e, farklı bir oyun şablonuyla ortaya çıktı. Yeni transferleri Fenerbahçe sahaya sürdü.
Hı hı.
E, en-nesyri daha, daha e, agresif, daha e, maçın içerisinde kendini daha çok soktu. Nene denen bir oyuncu geldi.
Hı hı.
Baktığınız zaman güzel yerde durdu. E, top iyi yere düştü. Top iyi yere girdi. Fenerbahçe zaten bir sıfırı yakaladıktan sonra İrfan Can Kahveci'nin geçtiğimiz yıllardaki e, o aç futbolu, futbolu aç olan e, görüntüsünü de zaman zaman saha içerisinde sergileyince Talisca da biraz onlara uydu. İrfan, En-Nesyri, e, Nene derken Fenerbahçe zaten e, üç puan üç golde alarak e, yani bu sene ligde zaten ben var olacağım diyor.
Hı hı.
Başkanlık seçimi var, kritik bir döneme giriliyor. E, Fenerbahçe içerisinde birçok çatlak ses var. Ona rağmen bu galibiyet e, Fenerbahçe için ilk devre yapmış olduğu resitalde üç golü bularak e, rahat bir üç puana dönüştü diyebilirim bu itibariyle.
Hı hı.
Fakat e, karşısında Gençler Birliği'nde ikinci devre e, biraz olsun sahada varlığını koydu. Bir gol buldu. E, Ama sonuçta istediğini de yaptı. Her şeyi futbol adına ortaya da koysa Fenerbahçe'de eş denk değil. E, bu mağlubiyet e, onlar için tabii ki kötü oldu ama Fenerbahçe için de bir nefes alma maçı oldu diyebilirim mesela.
Hı hı. Peki siz de bahsettiniz. E şimdi Jose Mourinho üçlü oyun planından asla vazgeçmiyordu ve bu konudan dolayı da eleştiriliyordu. Fenerbahçe uzun zaman sonra dörtlü oyun planıyla aslında sahaya çıktı.
Evet. Tabii.
Bu konu hakkında neler söylersiniz? Bunun bir avantajı olmuş olabilir mi?
Ya şimdi her zaman için e, savunma dizaynı futbolda çok önemli bir kart. E, hadise.
Hı hı.
Yani kanatların, e, kenar beklerin ileriye çıkması üçlü savunmanın ana halkalarından bir tanesi. Kenar beklerini düzgün e, dörtlü biçimde kullandığın zaman savunma zafiyeti ortadan kalkıyor. Ön taraftaki oyuncuların hamlesi daha bir farklı olabiliyor. Arka tarafta onlara e, savunma görevini iyi yaptığı zaman öndeki oyuncular daha fonksiyonel biçime dönüşebiliyor. Bu futbolun ana kaidelerinden bir tanesi. Üçlüde çıktığın zaman geriye gelme durumu ister istemez arkaya atılan toplar, e, rakibin hızlı adamları, e, bir yüksek oyuncular sana zaman zaman zafiyet yaratabiliyor. Fenerbahçe hem e, defans kurgusu olsun, e, ikinci, üçüncü bölge arasındaki uyum olsun. Bunlar da güzel oturunca yani bir dörtlüde bu biraz daha iyi oyuncuların varsa, defanslı kurguyu iyi bilen oyuncuların varsa ileride de topu ayak, topu yapabilen, yani birlikteliği organize edebilen oyuncuların varsa sonuca gitmen daha kolaylaşabiliyor. E, o anlamda Fenerbahçe zaten karşısındaki rakip de kuvvetli bir rakip olmadığı için e, dörtlü kombinasyon Fenerbahçe'ye daha iyi geldi.
Hı hı.
İşte Mourinho gitti, biz düzeldik e, modelini ortaya koydu diye düşünüyorum. Yani esasında yani öyle çok ağam şahım büyük bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. Geçtiğimiz haftayla da bu hafta arasında da oyun kurgusu, oyun anlamında, güç sergileme anlamında o gün başka bir oyuncu vardı. E, o gün Oosterwolde vardı. E, bugün Oğuz Aydın var. E, o gün e, ne bileyim Szymański e, vardı ikinci bölgede. Bugün Fred ve e, Alvarez var. Mesela baktım ikili kombin var. Tek oyuncuyla e, ikinci bölgeyi e, ayağa kaldırabiliyorduk. Yani farklı şeyler denenebilir. E, iyi bir sonuç Fenerbahçe için. Tabii ki değiştirdi. Yani savunma güvenliğini daha ön plana aldı oynadığı zaman.
Hı hı. Peki şimdi Fenerbahçe'nin önünde Trabzonspor derbisi var. Şimdi dörtlü oyun planıyla tekrar sahaya çıkarsa, şimdi içinde bir kaos yaşıyor aslında Fenerbahçe.
Evet.
E, derbiden galip ayrılabilir mi bu kaosun içinde?
Trabzonspor kendi sahasında üç hafta kazandıktan sonra Karadeniz derbisinde Samsunspor'la berabere kaldı. Bu puan kaybıyla haftaya haftayı bitirmiş oldu Trabzonspor. Trabzonspor'un ileride kuvvetli ayakları var esasında. E, arkaya, arkaya yapılacak koşularda Zubkov gibi, e, Olage gibi, e, Felipe Augusto e, gibi oyuncuları var. E, bunlara Fenerbahçe'nin e, yani önde baskı yaparak onların yapacağı e, atak varyasyonlarını önleyici önlemlerle çıkacaktır diye düşünüyorum. E, Fenerbahçe daha aktif, daha efektif. Önde e, topu kullanan bir takım kuvvetli olacaktır e, Trabzonspor karşılaşmasında. Özellikle e, Szymański var, e, elinde çok e, iyi bir ayağı, e, topu e, diğer arkadaşlarıyla önde buluşturabilecek bir oyuncu. İrfan Can Kahveci gibi e, topu gene iyi kullanan, uzak şutları olan, e, iyi orta yapıcı özelliği olan bir oyuncusu var. Fenerbahçe'nin e, ben e, gerçek anlamda bu maçta daha önde olduğunu düşünüyorum. Tabii ki Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşmaları son yıllarda çok daha e, rekabet anlamında, e, birbirleriyle e, mücadele anlamında çok daha hızlı, çok daha ateşli geçiyor.
Hı hı.
Bu karşılaşmaların e, iki taraf e, taraftarı açısından da son derece önemi var. E, daha önceki yıllarda yaşanan ufak tefek e, sıkıntılar e, bu camiaları birbirine bu karşılaşmalarda e, daha birliği e, yaklaşmalarını sağlıyor. Tabii saha içerisinde. O yüzden iki takımın da bu karşılaşmadan alacağı puan veya puanlar e, moral motivasyon açısından, e, camiaların e, mutluluk e, anlamı açısından, mutlu etme camiayı açısından çok çok önem arz eden karşılaşmalar. Güzel bir karşılaşma bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, gibi karşılaşma olacak ama çok böyle yüksek farklar, çok büyük goller bekleyenler yanılgı yaşayabilir.
Hı hı.
Bence tek farklı e, yani iki bir, e, üç iki, e, yani bir birlik beraberlik sonuçlar e, bence karşılaşmada çıkacak skorlar olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki Alper Bey, siz de Beşiktaş konuşmayı seviyorsunuz. Beşiktaş-Alanyaspor maçını konuşalım istiyorum.
Evet, teşekkür ederim.
E, Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında deplasmanda Alanyaspor'la Beşiktaş karşı karşıya geldi ve iki sıfır mağlup oldu.
Tabii.
Şimdi Ole, Ole Gunnar Solskjaer'le yollar ayrıldı. Ardından Sergen Yalçın'la e, bir anlaşmaya varıldı ve Sergen Yalçın'ın ilk maçıydı. Şimdi nasıl değerlendiriyorsunuz maçı öncelikle?
Ya Sergen Yalçın açısından da e, kolay bir karşılaşma değil tabii. Yani e, kadro bütünlüğü belli, oyuncu kalitesi belli.
Hı hı.
Fakat e, ne olursa olsun Sergen Hoca e, takıma bakarak, takımın genel anlamda durumuna, oyuncu kalitesine bakarak göreve gelmiş. O göreve de geliyorsa tabii ki e, Bunları da göze alarak geliyor. Yani oyun içerisinde e, oyuncu işte beş e, kalitesine de bakmaksızın, oyun içerisindeki e, oyuncunun e, atletizmine de bakmaksızın, kondisyonuna da bakmaksızın görevi kabul etti.
Hı hı.
E, sonrasında e, takımın kondisyonunun iyi olmadığını, atletizminin iyi olmadığını belirtti maç sonunda. Bu çok e, doğru bir e, yani söylem diye, değil diye düşünüyorum. Bu, o sefer ne oluyor? E, eski giden hocanın e, takıma vermedikleri bir e, en yüzünden bu sonuç ortaya çıktı demek istiyor. Tabii bir günlük, iki günlük e, çalışmadan sonra böyle bir karşılaşmaya çıkmak, yani tabii yeni bir kurgu yapmak çalışıyorsun, yeni bir e, taktiksel anlayış koymaya çalışıyorsun. Kolay değil ama yine de e, bu kadro Beşiktaş için e, yeterli değil. Yani lig için, şampiyonluk kovalamak için yeterli bir kadroya sahip değil Beşiktaş.
Hı hı.
Bu kadroda ben bir tek Rafa Silva'yı ayırırım.
Hı hı.
Onun dışındaki oyuncuları tek tek sorgularım.
Hı hı.
Yani Rafa Silva da Beşiktaş'ın en büyük problemi Beşiktaş'ın e, forvet bölgesi. Yani e, üçüncü bölge kenarları zaten e, katmıyorum içerisinde, kenarı yok şu anda. Fakat bu kenarı olmaması da yine de büyük bir mazeret değil. Yani bir bu takım Beşiktaş forması giyen on bir tane oyuncu, on bir tane oyuncu sahaya çıktığı zaman Alanyaspor rakibin karşısında yani yenilmemeli. Yani ben yenmeli de demiyorum.
Hı hı.
Yani yenilmemeli. En kötü ihtimalle oradan bir beraberlikle ayrılmalı. Yani kötü süreçler yenilmeyerek telafi edilebilir zaten. Yenilerek telafi edilmez kötü süreçler.
Hı hı.
Beşiktaş kötü süreçleri yenilerek geçiyor. Yani yenilerek geçtiği zaman yarın e, koyacağım bir artı e, sana e, çok büyük getiri, getirisi olmaz koyacağın artı. Çünkü mağlubiyetler sana puan farkının açılmasını sağlıyor.
Hı hı.
Ligde de e, yani büyük ligde üzemeyecek gibi bir Beşiktaş ortaya çıkmaya başladı. Yani Kayseri, Konya e, maçların ertelenmesi, bu maçta alınan mağlubiyet, Eyüpspor karşısında oynanan kötü oyun.
Hı hı.
Yani e, bu hafta bana göre Avrupa'da ne kadar elenilir olursa olsun Başakşehir, e, karşılaştı. Başakşehir kötü bir takım değil. Onlar da bir streç arayacaklardır. Hocaları sorgulansa da iyi oyuncuları olan e, bir ekip Başakşehir. Beşiktaş bu maçta e, bana göre kendi seyircisi önünde bayağı bir sıkı ve zor bir maça çıkacak diye düşünüyorum. E, Beşiktaş'ın e, yeni gelen oyuncularına bakıyorsun.
Hı hı.
E, Thiago Thiago e, yani çok ağır bir, aşırı derece ağır bir fiziksele sahip. Yani bu da bu oyuncuyu almış. E, neye dayanarak e, sakatlığı da oldu. E, kendini yani oyuncu kontrol edemiyor kendini. Yani kontrolü e, Kontrol mekanizması zayıf bir oyuncu kendi kendine. Mental anlamda da zayıflığı var. Gelen diğer gol Bilal Toure, yani Pırpır diye tabir ettiğim bir oyuncu, ceza sahası önünde, ceza sahası içerisinde tehlike yaratabilecek. Fakat kanat oyunculara göre, yani ceza sahası içerisinde nokta e, güzel vuruş yapabilecek, nokta atış yapabilecek oyuncu değil yani Bilal Toure. E, o yüzden kenarlarda kaybolacak, e, ortada e, rakip ceza sahası önünde e, bir takım alverler yapacak oyuncu eksikliği fakat ama Beşiktaş'ın istediği santrafor tipi ben bunu hala tartışırım yani gelen oyuncu olarak.
Hı hı.
Bakıyorsun e, Kartal Kayra Yılmaz'la oyuna başlıyorsun. E, yanında Ndidi ile. Ndidi daha takıma ısınmamış, takımı tam manasıyla bir içerisine girememiş bir oyuncu. Kartal geçtiğimiz senelerde Kayserispor'da olsun, onun öncesinde Ümraniyespor'da olsun bir çıkış yakalamış ama hala e, T F B bir veya ligin orta sıradaki takımların oyuncusu pozisyonunda bir oyuncuyu sen takımı kurtaracak, takım, e, takımı ön tarafa taşıyacak, e, pas trafiğini yönetecek, takıma ana takımlarında, kenar takımlarında aktivite kazan, aktivite kazandıracak, Abra, Abraham'ı ön tarafta topla buluşturacak, kafayı topla buluşturacak, Orkun'u topla buluşturacak bir oyuncu olarak e, sahaya koyuyorsan büyük bir negatif etki yaratır takım içerisinde. Yani bu da bir eksi yaratır Beşiktaş'a. E, bunu düşünemedim. Koskoca Sergen Yalçın bana göre Kartal e, Yılmaz konusunda yanlış bir karar.
Hı hı.
Yani ben Orkun Kökçü'yü alırım oraya. Kenarda Kartal Yılmaz'ı bekletirdim. İlerleyen dakikalara göre bakardım son on dakika on beş dakikada Kartal'ı koyarsın ama maçın e, oyun kurucusu, oyun kurucusu olarak Kartal Yılmaz'la istiyorsa bu Beşiktaş orada belki puan almak çok zor olur aslında.
Hı hı.
İleride Abraham'ı bakıyorsun. Yani sen Abraham gibi oyuncu, o Abraham geri, geriden top çıkartıyor. Orta sahada toplu e, temaslı mücadeleye gidiyor. Abraham ileride yok. Rafa ileride kayboldu. Rafa'nın zaten son e, ilk başından beri Avrupa Kupalarında kaybolmak üzere yine ama ben üzerinde. Yani oyuncularda mental iniş var aşağıya. Beşiktaş kulüp bununla ilgili olarak da bir yaptırım yapmak zorunda. Ya ben beş tane daha transfer istiyorum Sergen, Sergen Hoca. Yani beş tane hocam e, Svensson'u yapıyorsun hala.
Hı hı.
Yani elinde Taylan'ın herhalde bir problemleri var olmasına rağmen ya bana göre orada Svensson'la başlamak yani çünkü e, daha hızlı, daha ön tarafa koşu yapabilen, orta yapabilen, sonrasında Krasek'i sola çekti. Solda ön tarafa attı. E, orada Muçi'yi çıkarttı. E, E, Demir Ege'yi aldı orta, orta sahaya ama Demir Ege sanki oranın yine orta sahasını kombine edebilecek, mağlubiyetlerde agresif yapıya dönebilecek bir yapı oyuncu. Beşiktaş'ın bütün on birini baktığı zaman çok sıkıntılı bir on bir çıkarttı Sergen Yalçın.
Hı hı.
Yani bu on birin oradan puan ve puanlar alması mümkün değil. Yani Ndidi'yi alıyorsan, Ndidi gibi bir adam sana ne için faydalı? İki bölge arasındaki e, aradaki mesafeleri, e, koridorları açması adına önemli. E, kademeler arasındaki bloğu bağlaması anlamında önemli. Bunu yapamıyorsa, yani Ndidi zaten top kesici yetenekli oyuncu. Beşiktaş'ın top kesici oyuncu değil, hem topu kesici hem ön, ön bölgeye topu güzel bir şekilde servis edecek bir ikinci bölge oyuncusu var. sekiz, altı sekiz oynayabilecek bir oyuncu ihtiyacı vardı. Bana göre şu anda Ndidi Beşiktaş'a bir şey vermiyor. Fuzuli bir oyuncu görünümü verdi bana. Yani Orkun Kökçü de ön tarafta zaten alırsan Orkun Kökçü'yü esas göbek göbekten ön tarafa atarsan Orkun Kökçü'nün de takıma vereceği e, güzel etki, iyi etki, anlamlı etki kaybolmuş oluyor.
Hı hı.
Ha bunları tekrar nasıl toparlayacağım? Van Kearney gelsin, kanat sağ tarafa kanat olarak koyacaksın. Tamam, sağ bildirimler olacak. Acaba ona uyum sağlayacak kimyayı bulabilecek misin? Kanat girince Beşiktaş tamamen derlenip toparlanacak mı? Ona göre sola da bir tane kanat yine gerekli kanat oyuncusu, kenar oyuncusu. Ee, Kearney ile anlaşmışlar. Geliyormuş zaten. Bugün herhalde burada e, imza için Türkiye'ye geliyor şu anda.
Hı hı.
Anlaşma Bozkurt'la da takımla da e, Beşiktaş kulübü anlaşmış. Hayırlı olsun, ne diyeyim.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için tekrardan.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Hürmetler dilerim. Sağ olun.
Çok sağ olun.